Böğürtlen yetiştiriciliğinde en önemli konulardan bir tanesi de bitki besleme ve gübreleme olayı. Böğürtlende bitki besleme, kaliteli meyve almak ve yeterli miktarda ürün alabilmek için en önemli konuların başında gelir. Böğürtlende özellikle potasyum eksikliği sıkça karşılaşılan konulardan bir tanesi. Potasyum noksanlığı özellikle filtre olabilen, çok hızlı filtre olan kumlu topraklarda sıkça görülür ve pH'ı çok yüksek olan topraklarda sıkça rastlanır. Potasyum eksikliği yaprakta, yaprak kenarında renk açılması ve halka şeklinde kendini ortaya koyar. Burada potasyum eksikliği bayağı ilerlemiş düzeyde. Yaprağın kenarında şerit halinde halka bir sarı tabaka oluşur. Yaprağın orta bölümleri yeşil kalır ve bu yaprak ölmeden uzun süre yaşamını sürdürür. Daha şiddetli durumda yaprak kenarında gördüğünüz gibi ölü dokular oluşabilir. Bu klasik bir potasyum noksanlığı görüntüsü. Bu eksiklik özellikle yaşlı yapraklarda kendini ortaya koyar. Genç yapraklarda pek sık rastlanmaz. Yaşlı yapraklarda aramamız gerekir potasyum noksanlığını. Burada potasyum noksanlığının ilerlemiş bir düzeyini görüyorsunuz.